Merhaba arkadaşlar, Mehmet Emre Can Yükmeyi kanalından selamlar, hürmetler. Bugün sizlerle birlikte Efsun tanıtımlarına devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz Efsun'da kılıç savunması değerli arkadaşlar. Bakalım kılıç savunması on beş, otuz, kırk beş ve dokuz yüz doksan dokuzlu bir e, kılıç savunması elde ettiğimiz zaman bize damage'de yiyeceğimiz, vuracağımız, edeceğimize bakalım ne gibi bir katkısı olacak değerli arkadaşlar. Şimdiden de sizlere iyi seyirler diliyorum. Boş bir skill atacağım değerli arkadaşlar. Yalnız şuradan skill parametresi düzgün olan bir efsun bulmam lazım. Ee, evet, bu, bu düzgünlerden vurmuyormuş. Şu ne vuruyor? iki bin, hepsi farklı değerli arkadaşlar. Mesela demek istediğim şuydu. Mesela bunda gördüğünüz üç bin dört yüz seksen dört, üç bin dört yüz seksen dört değişmez. Bunda gördüğünüz üç bin iki yüz yirmi yedi, üç bin iki yüz yirmi yedi yani sabit vurar. Farkı görürüz. Bunda da iki bin yedi yüz otuz sekiz, iki bin yedi yüz elli dokuz, iki bin yedi yüz yetmiş iki, seksen sekiz, altı bin dokuz yüze, altı yüz doksana yedi yüz üç yetmez bize. Peki şöyle yapalım o zaman. Kılıç savunması on beş taktık. Ee, bir takmadan bir vuralım bakalım. Düz bir deneyelim. yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen bir, yüz seksen bir, yüz seksen dört, yüz seksen bir, yüz seksen bir. Yani işte yüz seksen bir ile yüz seksen dört arasında değişiyor değerli arkadaşlar. Pekala, kılıç savunması on beş taktığımız zaman düz vuruşumuz bakalım düşecek mi? yüz elli altıya düştü değerli arkadaşlar. Demek ki düz vuruşta kılıç savunması işe yarıyor. Hemen bir otuz deneyelim. Hemen serice. Evet, gördüğünüz yüz yirmilere düştü. Ee, kırk beş deneyelim o zaman. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir düştü. yüz nerede? yüz seksen nerede? dokuz yüz doksan dokuz denediğim zaman ise vurma vuramaz olması lazım. Skill atamaz olması lazım. Aynen, hiçbir türlü girmeyecektir. Vurduklarım gördüğünüz gibi girmiyor yani. Hiçbir türlü girmeyecektir. Pekala. Düz vuruşta yaramadı. Skill'de yaramadı değerli arkadaşlar. Bakalım D beşte bir etkisi olacak mı? Bunu. Kılıç savunması atıyorum. on beş nerede abi? otuz nerede abi? kırk beş nerede abi? Burada. Bakalım. on beş, otuz, kırk beşten. Şimdi yüz yetmiş altı, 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 yüz yetmiş altı. Pekala. Şöyle taktığım zaman yine hiçbir şey değişmiyor. Yani bu sınıfta da hiçbir şey değişmedi. Pekala. Kılıç savunması taktığımız zaman hiçbir şey değişmiyorsa pekala belki skill de değişir. Bu iki bin dokuz yüz altmış iki. Bir de kılıç savunması otuz da vurdum. dokuz yüz doksan dokuz da deneyeyim. iki bin dokuz yüz altmış iki idi. Bir tık artar belki. Belki. Bu değişir zaten vurdu deme işte. Evet, iki bin dokuz yüz yirmi iki hiçbir şey değişmedi değerli arkadaşlar. Yani buradan şu çıkıyor. Bu getirdiğimiz hepsinin parametreleri de deme işte de hiçbir işe yaramıyor. Kılıç savunması sadece ama sadece arkadaşlar bizim büyülü e, saldırı ile düz vuruşlarımızı savunmamıza yarıyor. Mehmet Emre Gökmey kanalına selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.